Soruda seçeneklerde Demir'in çektiği kartlar olduklarını düşünerek bunların pozitif çarpan sayılarını ve asal çarpan sayılarını hesaplayıp buradaki puanları hesaplamış olduk. Şimdi Demir'in puanı 16'dan büyük, 30'dan küçük olması gerekiyor. Şimdi hesaplamalara baktığımız zaman 16'dan büyük, 30'dan küçük olacak şekilde C seçeneği olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla Demir burada 36 numaralı kartı çekmiştir. Cevabımız C seçeneğidir. İstanbul'a gidecek otobüslerin hareket saatlerine bakacak olursak, şimdi 90 dakikada bir İstanbul'a gidecek olduğuna göre bir sonraki otobüs 8.30'da, daha sonraki 10'da. Şimdi 8'de Ankara'ya hareket etti ilk otobüs, daha sonra 2 saat sonra yine 10'da hareket edecekler. Dolayısıyla gördüğünüz gibi burada ne oldu? 10'da bunlar birlikte hareket etmiş oldular. Şimdi 90 ve 120'nin ekoku 360 olduğundan, yani 6 saatte bir bunlar ne olacaklar? İstanbul ve Ankara'ya birlikte hareket etmiş olacaklar. Şimdi saat 10'da birlikte hareket ettiler. 6 saat sonra yani saat 4'te, 6 saat sonra yani saat 10'da bunlar ne yaparlar? Tekrar birlikte hareket ederler. Yani 3 kez birlikte hareket etmiş oluyorlar. Cevabımız C. 20'yi boyayarak işleme başladık. 20'ye teğet olan sayılardan 21, 20 ile asal, onu boyadık. Daha sonra 21'e teğet olan burada 24 ve 25 var. 25 aralarında asal 21 ile. 25'e teğet olan 72 ve 40 var. 72 asal aralarında. Daha sonra 72'ye teğet olan 125 ve 27 var. 125 ile 72 aralarında asal. Dolayısıyla en alt satırda 125'i boyamış olduk. Cevabımız A seçeneği. Yolun sonunda karşılıklı olarak birer tane su ve gıda istasyonu bulunduğundan dolayı bu maraton yolunun uzunluğu hem 4'ün hem 5'in katı olan bir sayı olması gerekiyor. Seçeneklerde bunu sağlayan A seçeneği olduğundan dolayı cevabımız A'dır. Bize verilen kurala göre bu çözümlemeyi yapacak olursak 1 çarpı 3 üzeri 0, 2 çarpı 3 üzeri 1. Burada 0'ın olduğu yerleri yazmaya gerek yok çünkü sonuç 0 yapacak. Daha sonra 1 çarpı 3 üzeri 4, 1 çarpı 3 üzeri 5 dediğimiz zaman bunların toplamı 331 yapmış oluyor. Cevabımız C seçeneğidir deriz.
Toplam alan bize 16 üzeri 4 yani 2 üzeri 16 olarak verilmiş. Şimdi 32 bölgeye 32 tane dikdörtgen biçimindeki parçaya ayrılırsa bu 2 üzeri 16 bölü 32'den 2 üzeri 11 olarak burada bir tane dikdörtgen bölgenin alanını biz burada bulmuş oluruz. 2 üzeri 11. Şimdi bizden uzun kenarı bize 8 üzeri 3 yani 2 üzeri 9 olarak bize uzun kenar verilmiş bir tane dikdörtgen bölgenin. 2 üzeri 9 ile neyi çarparsam ben 2 üzeri 11 yapar. 2 üzeri 2 demek ki kısa kenar neymiş? 2 üzeri 2'ymiş. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği. Soruyu incelediğimiz zaman çözümlenmiş hali bize bu şekilde verilmiş. Şimdi baktığımız zaman burada birler basamağında mutlaka 0 olması gerekiyor ve yüzde birler basamağında kesinlikle 0 olması gerekiyor. Şimdi seçeneklere baktığımız zaman yüzde birler basamağında 0 olan sadece D seçeneği vardır. Dolayısıyla burada cevabımız D seçeneği olması gerekir. Alanlara A kare dediğimiz zaman burada 3 A kare eşittir 540 olduğunu görüyoruz. O zaman A'nın burada 6 kök 5 olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi sarı bölgede uzun kenar 12 kök 5 olarak burada bulunmuş olur. Şimdi kısa kenara ben K diyorum. O zaman 12 kök 5 ile K'yı çarptığımız zaman bana A kareyi yani 180'i vermesi gerekiyor. K'yı buradan 3 kök 5 olarak bulmuş olduk. O zaman çevre eşittir 2 çarpı uzun kenar artı kısa kenar. Uzun kenarla kısa kenarın toplamı burada 15 kök 5 yapıyor. 2 çarpı 15 kök 5'ten bu çevreyi 30 kök 5 olarak hesaplamış oluruz. Cevabımız D seçeneği olur. Kamyonun boyu 4 tane oyuncak arabadan büyük, 5 tane oyuncak arabadan ise küçüktür. O zaman 4 ile 5 arasında, şöyle tır diyelim hadi ona, 5 arasında olması gerekiyor tırın boyu. Bunu köklü ifade olarak yazacak olursak bunları yazalım. Şöyle. Demek ki kök 16 ile kök 25 arasında olması gerekiyor bizim buradaki oyuncak kamyonun veya tırın. Şimdi o zaman seçeneklere baktığımız zaman B seçeneğinde 2 kök 5'in kök 20'ye karşılık geldiğini görüyoruz. Yani bu aralıkta bir değerdir. Dolayısıyla cevabımız B seçeneğidir. Soruda fotoğrafın boyunu bulmak için 1.2 ile 2.5'i topladık ve toplam uzunluk olan, boy olan kartın 7.2'den çıkardık ve boyunu fotoğrafın 3.5 bulmuş olduk. Eni içinde 7.9 ile yatayda 1.6'yı topladık ve 12'den çıkardık. Dolayısıyla fotoğrafın enini 2,5 olarak bulmuş olduk. O zaman 2,5 ile 3,5'u çarptığımız zaman 875 olarak alanı bulmuş oluruz. Cevabımız B seçeneğidir. Kök 2 ile çarpıldığında sonucu doğal sayı olan sayılar burada. Bu sarıya boyanmalı. Kök 18 bunu sağlar. Yine kök 32 bunu sağlar. Sarıya boyanmalı. Ve yine kök 50 5 kök 2 olarak yazıldığından dolayı kök 2 ile çarpımı yine doğal sayı olduğundan dolayı sarıya boyanması gerekiyor. Kök 3 ile çarpımı doğal sayı yapanları bulalım. Kırmızıya boyanması gerekiyor. Kırmızıya boyanması gerekiyor. Başka burada kök 3 ile çarpımı yine bunun da kırmızıya boyaması gerekiyor. Kök 6 ile çarpımı tam sayı yapanlar laciverte boyanıyormuş. O zaman bunun lacivert olması gerekiyor. Bunun da lacivert olması gerekiyor. Şimdi burada 3 sarı 3 kırmızı oldu. 3 lacivert olması için kök 6 ile çarpımı doğal sayı olan bir sayı arıyoruz. Seçeneklere baktığımız zaman 96'yı biz 4 kök 6 olarak yazabiliriz. Bunu kök 6 ile çarptığımız zaman sonuç bir doğal sayıya eşit olmuş oluyor. Dolayısıyla burada cevabımız C seçeneği olmalı. Kök 96 gelmeli boş olan kareye. Soruda köprünün toplam genişliği arkadaşlar. Da 3 kök 5 ile 3 kök 5 topladığımız zaman 6 kök 5. Bunu da ben kök 180 olarak düşünebilirim. Yani 13 küsür diyebiliriz buna, bu uzunluğa. Şimdi burada geçerken ayaklar arasında birer metre maksimum mesafe kaldığını düşünsem ki daha azmış bu mesafe. O zaman ben buradan 2 metre çıkaracak olursam eğer, 2 metre çıkaracak olursam bu 11 küsür yapar. Yani 11'den büyük olması gerekiyor, 13'ten de küçük olması gerekiyor bu geminin genişliğinin. Bunu sağlayan seçenek B seçeneği olduğundan dolayı cevabımız B seçeneğidir deriz. Sütun grafiğine baktığımız zaman tiyatro kulübüne katılan öğrenci sayısı 162 olduğunu görüyoruz. Şimdi tiyatronun daire grafiğindeki daire dilimindeki karşılığı 80 derece. O zaman diyorum ki 80 derecede 160 kişi varsa spor burada 120 dereceye karşılık geldiğinden dolayı 120 derecede kaç kişi vardır diyorum. Ve buradan 240 kişi olarak spora katılan toplam öğrenci sayısını bulmuş oluyoruz. Şimdi 8. sınıftaki öğrencilerden spor kulübüne katılanlar diğer sınıflardan bu kulübe katılan öğrenci sayıları toplamından fazla olduğu ifade edilmiş. O zaman ben burada 8. sınıf öğrencisi spor kulübüne katılan 8. sınıf öğrencisi en az 121 olması gerekir diyorum. Çünkü diğerlerinin toplamı bundan az olacağına göre en az 121 olmalı ki diğerleri bundan az olmuş olsun. Cevabımız B seçeneği olacaktır. 1 Mart tarihinde büyük, orta ve küçük boy pizzalardan 10'ar tane satmış ve bunların satışından toplam 1080 lira gelir elde etmiş. O zaman diyoruz ki 360 dereceyi 1080 lira ile gösterirsem 120 dereceyi kaç lira ile gösteririm? O zaman burada orta boy pizzadan 360 lira kazandığını söyleyebiliriz. Şimdi benzer şekilde 120 dereceyi 360 TL ile gösterirsem 80 dereceyi kaç lira ile gösteririm? 240 TL olarak küçük boy pizzadan kazandığı miktarı bulmuş olduk. Büyük boy 160 derece karşılık geldiğinden dolayı küçük boyun ilk katı olacaktır burada elde ettiği ücret. Dolayısıyla burada 480 TL olarak büyük boy pizzanın gelirini hesaplamış olduk. Şimdi bunlardan 10'ar tane sattığı için bunları 10'a böldüğümüz zaman küçük boy pizzanın fiyatını 24, orta boyun 36 ve büyük boyun 48 lira olarak fiyatları, bir adet fiyatlarını bulmuş olduk. Şimdi Mart ayı boyunca 500 tane satmış ve bunların %50'si büyük boy, %30'u orta boy. O zaman %20'si nedir arkadaşlar burada? %20'si küçük boydur. Şimdi %20'si küçük boy olduğuna göre 500'ün %20'si ne yapar? 100 tane yapar. Dolayısıyla 100 tane küçük boy pizza satmış. Bir adet fiyatı neydi? 24 TL idi. O zaman 100 çarpı 24'ten küçük boy pizza satışlarından elde edilen geliri 2400 olarak bulmuş oluruz. Cevabımız B seçeneğidir. Sisteme x eksi 2'nin karesi girildiği zaman x kare eksi 4x artı 4 olarak bunun açılımını bulmuş oluruz. Katsayılar toplamı 1 ve sabit terimi 4'tür burada. Şimdi katsayılar toplamı pozitif olduğundan dolayı 1 birim yukarıya ve sabit terim pozitif olduğundan dolayı 4 birim sağa gittiğimiz zaman B noktası burası olacaktır. Şimdi B noktasından C noktasına gidebilmesi için 4 birim yukarıya ve 9 birim de sağa gitmesi gerekiyor. Bu durumda sabit teriminin pozitif olması gerekiyor ve 9 olması gerekiyor C noktasına gidebilmesi için. Şimdi seçeneklere baktığımız zaman sabit terimi pozitif ve 9 birim olan sadece D seçeneğinin olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olacaktır.
X küp eksi 9x ifadesinin çarpanlarını ayırdığımız zaman burada bu şekilde bir ifade elde etmiş oluyoruz. Şimdi kartlara baktığımız zaman burada bu cebirsel ifadenin çarpanı olan sadece x eksi 3'ün olduğunu görüyoruz. O zaman istenen durum 1, toplam durumlar 6 tane olduğundan 1 bölü 6 olarak bu olasılığı hesaplamış oluruz. Cevabımız A seçeneğidir. Kırmızı küpün bir kenarına A dediğimiz zaman mavi küpün bir kenarı A artı 6, sarı küpün bir kenarı A artı 8 olarak bulunmuş olur. Şimdi burada kırmızı küpün bir kenarına A dedik ve mavi küpün bir kenarına A artı 6 olarak burada bulmuş olduk. O zaman 2x eşittir 2A artı 6 ise x eşittir buradan A artı 3 olduğunu söyleyebiliriz. A'yı burada yalnız bırakacak olursak A'yı x eksi 3 olarak hesaplamış oluruz. Şimdi A artı 8'i bulduğumuz zaman sarı küpün bir ayrıtını bulmuş olacağız. O zaman A artı 8 de bir ayrıtı. Ben burada A yerine x eksi 3 yazdığımız zaman x eksi 3 artı 8'den x artı 5 olarak bir kenarını bulmuş oluyorum sarı küpün. O zaman benden bir yüzün alanını istediğine göre x eksi 5'in karesini, x artı 5'in karesini bulmam yeterli. X artı 5'in karesi de x kare artı 10x artı 25 olduğunu biliyorum. Bu durumda cevabımız B seçeneği olur. Soruda bize verilenleri tablo haline getirdik. Şimdi buradan çıkardığımız sonuçlar nelerdir? Burada B'nin C'den büyük olduğunu biliyoruz. Aynı zamanda B artı C'nin de 2A'dan fazla olduğunu biliyoruz. Nereden çıkardık bunları? 12 yaşında olma olasılığı 13 yaşında olma olasılığından daha fazla olduğuna göre burada 12 yaşında olanlar B artı C, 13 yaşında olanlar 2A olduğuna göre B artı C büyüktür 2A diyeceğiz. Ve 12 yaşında erkek olma olasılığı yani B, 12 yaşında kız olma olasılığından yani C'den büyük olmuş olacak. Şimdi bakın ben burada B'nin en küçük değerini arıyorum. B'nin en küçük değerini bulmak için A'ya mesela ben 7 versem, şu şekilde farklı bir renkle yapalım. A'ya 7 versem, 7 versem burada burayı 14 olarak buluruz. Toplam 28 öğrenci olduğundan dolayı burasını da 14 olarak buluruz. Fakat bu sefer burada bu eşitsizlik burada çelişecek. Yani B artı C 2A'dan büyük olmuş olacak. Büyük olması gerekiyor. O zaman burada ne yapıyoruz? Bunu değiştiriyoruz. Demek ki 7 olamıyor. 7 olamıyor. O zaman 6 verebiliriz en fazla. O zaman ben buraya 6 verdiğim zaman, buraya 6 verdiğimiz zaman burayı 12 olarak bulmuş oluyoruz. 13 yaş grubunu. O zaman buraya ise kaç kişi kalıyor? 16 kişi kalmış oluyor. Şimdi bunlar B artı C 16 kişi olduğuna göre en az B artı C 16 kişi olduğuna göre ve B de C'den fazla olduğuna göre 8'e 8 versem bakın burada 8'e 8 verse ikisine eşit olmuş olacak. O zaman B'ye ben burada en az kaç vermem gerekiyor? 9 vermem gerekiyor. Bu durumda cevabımız D seçeneği olur. Soruda uzun kenarlar çakışacak şekilde ortadan ikiye katlandığında burası buraya gelecek ve burası buraya gelecek. Bu şekilde iki tane turuncu bölge elde edilmiş olacak. Şimdi bu ikinci turuncu bölgenin alanları toplamı bize 2x kare artı 8x artı 8 olarak verilmiş. O zaman bir tane alanı x kare artı 4x artı 4 olarak bulmuş oluruz. O zaman burada bir kenarın x artı 2 olduğu sonucuna varırız. Şimdi eğer kısa kenarlar bir çakışacak şekilde bu katlansaydı turuncu bölgelerden kaç tane oluşurdu diye bakalım. Şimdi bakın burada bu ortadan şöyle bunu çizecek olursak bu şekilde ve bunu bu şekilde katlayacak olursak buraya. Bakın bu alanla bu alan üst üste geldiğinden dolayı bir tane turuncu bölge. Yine bu alanla bu alan üst üste geldiğinden dolayı bir turuncu bölge oluşmuş olacak. Yani toplam iki tane turuncu bölge oluşmuş oluyor. Şimdi bir tane karenin alanı, çevresi pardon, çevre eşittir 4 çarpı x artı 2'den çevre eşittir 4x artı 8 olarak bulmuş oluruz bir tane karenin çevresini. İki tane turuncu alan oluştuğuna göre, turuncu kare oluştuğuna göre daha doğrusu bunun çevresini 8x artı 16 olarak bulmuş oluruz. Cevabımız B seçeneğidir. Arkadaşlar soruda bunları en sade haliyle üslü ifade haline getirdik. Şimdi 4 kart kırmızılardan var, 4 kart yeşillerden var. Şimdi burada çarpımı 1 olan sayılar 2 üzeri 6 ile 2 üzeri eksi 6'yı çarptığımız zaman bir durum.
3 üzeri 6 ile 3 üzeri eksi 6'yı çarptığımız zaman yine bir durum. 11 üzeri 4 ile 11 üzeri eksi 4'ü çarptığımız zaman yine bir durum. 5 üzeri 8 ile burada 5 üzeri eksi 8'i çarpacak olursak yine bir durum olacağından dolayı 4 tane durum elde edilmiş olacaktır. Çarpımı 1 olan. Şimdi toplam burada 16 tane ne vardır? 16 tane burada sonuç çıkar. Çünkü 4 kart burada var, 4 kart burada var. Burada 16 tane farklı çarpım elde edilmiş olur. Sonucun olasılığın 1 bölü 4 olabilmesi için 1 bölü 4 olabilmesi için buraya ne gelmesi gerekiyor arkadaşlar? 4 gelmesi gerekiyor. Yani istenen durumlar 4 tane olması gerekiyor. O zaman 4 tane olabilmesi için A yerine gelecek sayının burada 5 üzeri eksi 8 olması gerekiyor ki çarpımları 1 olan 4 tane durum elde edilmiş olsun. Seçeneklere baktığımız zaman 5 üzeri eksi 8'i veren A seçeneği olduğunu görüyoruz. 5'in karesi üzeri eksi 4 yazacak olursam ben bunu 5 üzeri eksi 8 olarak bu şekilde bulmuş oluruz. Bu durumda cevabımız A seçeneği.